İçişleri Bakanlığı'nın kararına göre pazarlara esnaf sayısının en fazla iki katı vatandaş alınacak ve ilave tedbirler uygulanacak. Buna göre pazar yeri alanına kontrollü giriş çıkış yapılacak. Giriş çıkış dışındaki alanlar demir bariyerlerle kapatılacak. Pazar yerine giriş ve çıkışlar aynı yerden yapılmayacak. Tezgah araları en az üç metre olacak. Pazar yerine esnaf sayısının en fazla iki katı vatandaş alınacak. Konuyla ilgili açıklama yapan Alanya Pazarcılar Odası Başkanı Hasan Yiğit alınan tedbirlere uyulduğunu kaydetti. Yiğit, önlemimizi aldık. Pazarlar arasında üç metre mesafe olacak kadar boşluk bıraktık ve on sekiz yaş altı kişilerin pazara girişini yasakladık. Pazarcı esnafımız ürünleri eldiven giyerek müşterilere verecektir. Pazarların giriş ve çıkışlarını demir bariyerlerle kontrol altına aldık ve pazarlarımız her akşam belediyemiz tarafından da dezenfekte ediliyor dedi.